İddiaya göre IŞİD militanlarının dün gece başkonsolosluğa iki yüz metre kadar yaklaşması üzerine yetkililer Ankara'yı arayarak gelişmeleri aktardı. Ankara tehlikenin büyümesi nedeniyle haberdar başkonsolosluğa tahliye işlemlerine başlayın talimatı verdi. Talimat sonrası tahliye hazırlıklarına başlandı. Başkonsolosluktaki belgeler imha edildi, bilgisayarlardaki veriler silindi. Gece bu hazırlıklar yapılırken ve bugün tahliye beklenirken öğle saatlerinde IŞİD saat on iki otuzda başkonsolosluğa girdi. Baskın sırasında Ankara ile temasa geçen Musul Başkonsolosu Öztürk Yılmaz son ana kadar bilgileri aktardı. Saat on üçte ise bağlantı tamamen koptu. Kesin olmayan bilgilere göre başkonsoloslukta rehin alınanlar Türk kamyoncuların da tutulduğu IŞİD karargahına götürüldü. IŞİD ellerindeki Türk diplomatları kaçırmadıklarını savundu. Örgüt adına bir Twitter hesabından yapılan açıklamada Türkler kaçırılmış değil, sadece soruşturma prosedürleri bitene kadar güvenli bir yere götürüldüler. Eğer IŞİD'e karşı bir suç işlemedilerse serbest kalacaklar denildi. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu dün Twitter hesabından yaptığı açıklamada konsolosluk çalışanları için gerekli güvenlik önlemleri alındı demişti.
Büyük yangın meydana geldi. Gördüğünüz gibi Tuzhurmatu'nun.